Türkiye'de uzun süredir hiçbir dizinin yapamadığını yaptı. Hiçbir komedi işinin de yapamadığını yaptı. O eskilerde bildiğimiz Avrupa yakalarından işte süper babalara çok önemli büyük dizilerin kitlesine sadece 26 bölümde, 26 mı 23 mü?
22.
22 bölümde keseriz, tabii keseriz.
Keseriz abi.
22 bölümde sahip oldu. Hepimiz birer Gibi fanıyız. Hepimiz daha da tuhaf olan bu kadar kısa sürede hayatımıza giren bir dizinin sloganlarını ezbere biliyoruz. Ve bugün o dizinin kahramanları aramızda, az önce konuştuğumda konuğumuz Feyyaz Yiğit, sevgili Kürşat ve sevgili Kıvanç. Bir sürprizimiz daha var size. Aslında onlar kameranın önündeler ve Gibi deyince onların yüzleri geliyor aklımıza. Ama Gibi'nin Feyyaz'la birlikte hayatımıza girişinde birisi daha var. O da Gibi'yi yazanlardan biri. Türkiye'nin çok önemli kalemlerinden, benim de çok sevdiğim biridir. Şu anda Londra'da sevgili dostumuz Aziz Kedi de bizle beraber. Önce Aziz'e bir uzaklara hoş geldin diyelim. Aziz hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Teşekkür ederim beni de ağırladığınız için. Ben de dostlarım görmüş oldum. Seninle bizim ilk defa yüz yüze gelişimiz bu sanıyorum.
Evet.
Bu da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şimdi sen Gibi <laughs> yazan ekibin, ya ekip derken Feyyaz'la birlikte yazıyorsun.
Evet.
Bir Gibi nasıl geldi? Yani o kafaya nasıl geldiniz bir anlatır mısın Aziz?
Abi bu Feyyaz'a o dönemki menajeri aracılığıyla ulaşan bir bize dizi yapar mısınız teklifiydi. Öyle başladı. Feyyaz da bu soruyu bana sordu. Abi dizi yapar mıyız dedi. Yaparız dedim. Nasıl bir şey falan diye ararken bana <clears throat> 3-4 yıl belki 5 yıl önce yazdığı çok küçük 3 tane hikayeyi gönderdi. Abi baksana bunlardan bir şey çıkar mı falan. Kendisi de umutsuzdu yani. Baktım ve çok güzel şeylerdi. Çok kısacık böyle yarım sayfa falan. Dedim ki Feyyaz bunlardan şahane dizi olur. Abi olur mu olur mu falan. Oradan çıktı. Bu bizim de daha evvel bildiğimiz kurallara uymayan, nasıl bir yere gideceğini bizim de önceden hesaplamadığımız bir şey olarak çıktı. Birkaç karar aldık yazmaya başlarken. Yani bu evren, bu dünya neye benzeyecek? Ona dair birkaç fikrimiz vardı. Çok hızlı yazdık ilk sezonu. Ve hiç ne rejisini ne aktörlerin nasıl oynayacağını çok hesaplayamadık. Ve sonuç çok güzel çıktı. Biz de böyle bir şey beklemiyorduk. Biraz şansın da yardımıyla <clears throat> yarattığımız dünya çalıştı yani. O mekanik, o fizik kurallar çalıştı.
Feyyaz sen peki niye bunu şu an ilk kez oluyormuş, hayatında ilk kez öğreniyormuş gibi dinliyorsun?
Neyi?
<laughs> Ya anlattım.
Ne oluyor ya?
Hani bu işin içinde sen de varsın, farkında mısın? Anlatıyor.
Şey gibiydi değil mi? O şey.
Gibi abi bizim.
Ha, bizim gibi.
Hayır, hiç o değilmiş gibi dinliyor yani.
Hayır, şeyi fark ettim.
Bir süredir gibi üzerine.
Ne kadar sıkıcıymış şeyin hikayesi. Gibi'nin ortaya çıkış hikayesi.
Evet.
Hiç özel bir durum yok abi.
Değil mi?
Olur mu?
Şey olmalıydı. Bir gün Miami'deyiz.
Yapar mı? Hadi bakın.
Öyle olmadı.
Sen Miami'de değilsin ama sen de tadında bir Londra'dasın tabii.
Evet.
Onu da yani.
Londra'dayım. Biz Feyyaz'la ilk defa o orada ben burada çalışıyor değiliz. Bu bizim ya ikide film, bir film yaptık. İlkinde ben Türkiye'deydim. Yani deneyimimiz
Cinayet
Ha,
de var.
süsünü uzaktan yaptık.
cinayet süsü.
Bence biz böyle daha da iyi çalışıyoruz. Çünkü biz Feyyaz'la yan yana geldiğimizde inanılmaz kaytarıyoruz. Yani çok zor olur bizim konsantre olmamız ama belli bir süre hadi abi yemeğe gideceğiz eşimle falan gibi kısıtlar olduğu zaman gerçekten o internet süresinde çok iyi çalışıyoruz. Ben ondan çok memnunum.
Ben de çok memnunum abi.
Sohbetimizi ederiz, bir fincan kahvemizi içeriz karşılıklı her gece yıllardır.
Evet.
Feyyaz nasıl yazıyorsunuz gibi? Yani hadi yazalım diye oturup bir ayda iki ayda bütün metni çıkarıp mı bitiriyorsunuz yoksa
Yok abi şöyle önce bir çalışma takvimi çıkarıyoruz kendimize. Diyoruz ki her akşam 10'da buluşuyoruz. İlk bir ay, 1,5 ay, hatta 2 ay sadece konuşuyoruz abi. Bomboş konuşuyoruz. Yani. Geyik yapıyoruz aslında yani.
bir şey yazmıyor musunuz?
Yok, hiçbir şey yazmıyoruz. Sadece konuşuyoruz. Konuştuklarımız üzerinden bizi gıdıklayan bir şeyler olduğu zaman bir ortak sayfamız var. Oraya notlar alıyoruz. Orada notlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra o biriken notlar kendi aralarında birbirleriyle birleşiyor. Bir hikaye gibi gözükmeye başlıyor. O noktada da paylaşıyoruz. Diyoruz ki abi şunu ben yazayım, bunu sen yaz. Yarın akşam bir daha buluşalım. Bir sonraki akşam buluşuyoruz. Yazdıklarımızı değiş tokuş. Ondan sonra okuyoruz. Ona şunu ekleyelim, bunu çıkaralım. Bu böyle gidiyor yani.
Ya peki yani bu konuştuğunuz şeylerin bir senaryoya, metne dönmeme ihtimali de çok yüksek.
Evet.
Ben bazı akşamlar hiçbir şey yazmadan uyuyor musunuz? Hadi iyi geceler diye olmadı mı?
İşte 2 saat boş boş konuşuyoruz. Hiçbir şey çıkmazsa dağılıyoruz.
Yani memleket meselesi mi konuşuyorsunuz değil mi? Yani kendi hayatlarınızı mı konuşuyorsunuz? Başınıza gelenleri mi anlatıyorsunuz?
Kendi hayatımızdan ya da böyle o gün içerisinde kafamıza takılan bir şeylerden ya da bir süredir bizi böyle dişimizi kaşındıran, bahsetmek istediğimiz bir şey oluyor. O karşı tarafta bir şey uyandırıyor bazen.
Ama şunu merak ediyorum. Siz nasıl iki insansınız ki yani gündeminizde çaça ve cosplay diye iki tane şey var mesela.
Abi aslında ikisi aynı anda yok işte o notlarda. Önce bir gün çaça var. Sonra bir gün cosplay var. Sonra üçüncü gün bu ikisi beraber var.
Evet. Ben hatta Feyyaz daha spesifik bir şey hatırlatma yapayım.
Sonra dördüncü gün bu yazılıyor.
Candaş, bizi izleyen özellikle genç insanlar şöyle zannetmesin diye de vurgulayacağım bunu. Bu iki tane adamın sadece geyik yapmasından ibaret bir süreç değil. Biz profesyonel yazar olduğumuz için her şeyimiz kayıtlı bizim. Özellikle benim tarafta. Feyyaz'ın o disiplini pek yoktur ama ben de her şey yazılı. Ben bir yazar gibi yaşamak mecburiyetinde olduğum için teorik çaça ve cosplay ya Feyyaz'ın ya benim, hatırlamıyorum. Birimizin seneler evvel yaptığı teorik dans mı olur diye bir şakaydı. Hatırlıyor musun Feyyaz?
Evet.
Belki bir film için konuşurken çıkmıştı o ve bende kayıtlıydı o. Cosplay ayrıca ikimizin de çok ilgisini çeken ve bir yerlerde kayıtlı. Belki de sadece kafamızda ve üstünde konuşmak istediğimiz bir şeydi. İşte demin dediği gibi bu malzemeler bir yerden birbirine eklemlendiği zaman gerisi teknik bir iş haline geliyor. Senaryolaşmak, o öykünün kuralları var falan. Ama bunların kayıt altında olması önemli. Demek istediğim o. O yüzden her geyik yapan insandan her gece bir dizi çıkmıyor. Biz hep kayıt altına alınmış malzemeyi çalıştığımız için sonuç böyle oluyor.
Aziz, Cookie'nin nasıl çıktığını bize bir anlatır mısın? Ben çok merak ediyorum. Yaşanmış bir deneyim mi yoksa birinin hikayesi mi?
Cookie. Abi gerçekten bu da
Yani bir yerlerde yaşandı o bence.
benim deneyimim değil.
Bence Hoyratça'da yaşanmaya devam ediyor.
Feyyaz'ın olmadığını da biliyorum. Hoyratça yaşanıyor olabilir. Abi bunlar işte hep şey, yani birimize dert olmuştur o sahibelik konusu. Yok işte paralı köle, ayağının fotoğrafını yollalar falan. Onun üstünde biz kafa yorarken çıkmıştır, hatırlamıyorum ama. Hani şöyle olmuyor ya, bir işte adam gitse köle olsa falan, böyle bir akıl yürütmeyle çıkmıyor. Hep üstünde konuştuğumuz, düşündüğümüz şeylerin komediye tercümesi aslında bunlar.
Kıvanç, Cookie'de köleyi oynarken <laughs> hiç kölelerle konuşma, hani öyle yaparlar ya.
Abi role hazırlanmak
<laughs> Oyuncular yapar ya yani, gider mesela.
yaptım yani, ilk geldiğinde zaten bir iki ayımı kölelerle geçirdim <laughs> hazır olabilmek için.
Ha.